Halluks valgus genetik olarak ortaya genç yaşlarda çıkabildiği gibi ileri yaşlardaki özellikle kadın hastalarda görülen bir ayakta şekil bozukluğudur. Ayağın iç tarafındaki kemiğin parmağın dış yana kaymasıyla ortaya çıkması ve ayağın uç kısmının genişlemesiyle ayakta ciddi bir şekil bozukluğu ortaya çıkar. Bu şekil bozukluğu normal ayakkabı ile uyum sağlamadığı için hastalarda ciddi ağrılara sebep olabilir. Küçük yaşlardan itibaren parmak arası makaraları, gece atelleri vesaire gibi bir takım atellemelerle bu hastalığın önüne geçmeye çalışırsak da sonuçta mutlaka bu deformite ortaya çıkmaktadır ve bunun da tedavisi ancak cerrahi olarak yapılabilmektedir.